Show the day of the release.
I chase bad bitches, accolades, got Wilson, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast.
Quadra Gaming'den herkese merhabalar. Ben Zafer. Bugün sizlerle beraber e, E T S ikide bir mod tanıtımını sizlere göstereceğim arkadaşlar. İlk videom, az heyecanlıyım. Kanalımın ilk videosu. Şöyle e, ben size bu işte basık şasi modu olur. İşte interior, şöyle bir interiorumuz var. Göstereyim. İşte ne olur başka? Basık şasi modunu veririm. İşte jant kapağını veririm. Modifiye paketini veririm. Bir ara birleşti bir araya birleştirip size aşağıda linkini e, videonun altındaki açıklama bölümünden linkini atarım arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Sürümün bir nokta on dokuz. Hiçbir modda kesinlikle atmıyor. Şöyle ben hazırlamıştım daha deminden. Şöyle gördüğünüz üzere işte Michelin adamları, işte uyarı lambaları ve Hella ışıklar. Şöyle modifiye paketini size göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu üstü. Aynen şurada bitiyor. Sanırım, dur az daha var mı? Var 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 var. Aynen. Şunlar var arkadaşlar. İşte lambalar, bu Michelin adamları, işte şunlar. Birçok ışık, birçok uyarı lambası var arkadaşlar. Mod gayet güzel. Ee, yaklaşık bir buçuk saattir, bir buçuk saat boyunca bunları aradım. Dün, dün buldum bu modları ve dünden beri oynuyorum. Ee, hiçbir sıkıntı yok. Şöyle bir önünüze kategori geliyor ve bunlar e, şasi modu olduğu için değişik oluyor. İşte buradan buna tam kenarlara uyumlu olanı buluyorsunuz arkadaşlar. Evet, şu gördüğünüz üzere bak şu kenardan bakınca e, görebilirsiniz. Mercedes'in jant modu gayet güzel. Böyle arabayı tam güzel gösteriyor arkadaşlar. İsterse beğenmeyenler olursa e, jant modunu yapmazlar. Ama isteyen olursa yapabilirler. E, böyle arabamız göstereyim sizlere şöyle. Ee, işte şurası böyle. Mesela ben böyle yapıyorum. Araba yere sıfır basık oluyor arkadaşlar. Bak burada bulanık gözüküyor fakat buraya koyunca gayet güzel oluyor. Ee, şöyle şuradan iki üç tane ışık koyalım kenarlarına. Ben hep en üstteki şu ışığı koyuyorum. Evet, şöyle bir koyalım arkadaşlar. Gayet gördüğünüz gibi iyi durdu. Bir de ışıklarını ayarla, şu ışığı kapatalım bir saniye. Ee, şurada renk, evet. Arabamızı şu renk gayet uyuyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Gayet güzel oldu. Şuraya da mesela şimdi buradan ben bunu aramak <laughs> bayağı bir aradım yani bir iki üç saat. Şuradan bakıyorum, şuradaki e, nokta var. Buraya gelince nokta kayboluyor. Sonra buradan tıkladım arkadaşlar şu noktaya.
üç tane egzoz çıktı arkadaşlar. Biri en kısası, biri o, orta boy, bir de uzun. Yani ben uzunu kullanıyorum. İşte e, gayet güzel. Eğer bunları yapmazsanız şu kenarda şunlar da var. Şöyle şu kenara doğru çıkıyorlar. Onlar abartı işte, şuradan bakınca gözüküyor. Şöyle arkadan bakınca görebiliyorsunuz. Şimdi şunları kaldıralım. Ben şu büyük olanları daha çok seviyorum. E, modumuzda sanırım bu kadar e, eşya var arkadaşlar. Daha var yani, göstereyim sizlere. Ben sadece bunları kullanıyorum. Sizin zevkinize kalmış. Mesela burada bulanık gözüküyor fakat train yazısı, tır yazısı, işte e, zararlı cisimler, böyle işte road, muat, yani çoğu isterseniz şöyle deneyelim. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, böyle teker teker denemeyeceğim. Şöyle aradan aradan seçiyorum. Siz görün diye. Evet arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı kesinlikle yoktur. Gayet güzel. bir nokta on dokuz ve üstü sürümlerde e, bir ha, e, atma sorunu yok diye biliyorum arkadaşlar. Modu indirebilirsiniz. Gayet güzel. E, evet arkadaşlar, modumuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, ilk videom olduğu için bazı hatalarım olmuştur. Kusura bakmayın. Özür dilerim. E, bana yardımcı olmak isterseniz kanalıma abone olun. Like atın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.